Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Eğitim alanındaki güncel duyuruları paylaşmaya devam ediyorum. Eğer ki kanalımızı takip ediyorsanız eğitim alanındaki bu tür duyurulardan anında haberdar olabilirsiniz. YouTube genelde bildirimleri göndermiyor. Bu nedenle açıklamalar kısmında Telegram grubumuzun linki var. İlgili linke tıklamanızı sizlere öneriyorum. Çünkü orada da anlık paylaşımlar yapıyorum. Bu videomuzda Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından bir son dakika açıklaması yapıldı. Bu açıklamaya göre 2021-2022 eğitim öğretim dönemi 1 Kasım 2021 tarihli yurt yedek sonuçlarımız açıklanmıştır. Sonuçlarınızı bu alana tıklayarak öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Ben gerekli sayfanın linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Linke tıklayarak sonuçlarınızı görüntüleyebilirsiniz. Yedek sıranız hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Yedeklerdeyseniz ve yerleştiyseniz yapmanız gereken iş ve işlemler var arkadaşlar. Bu konularla ilgili videolar kanalımızda mevcut. Açıklamalara kartları bırakacağım. Çünkü teslim etmeniz gereken belgeler var. Bu konular hakkında ilgili linklere tıklayarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Süreç içerisinde bilgilendirmelerim devam edecek. Haricinde aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bizlere ulaşabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Sayfanın linkini söylemiş olduğum gibi açıklamalar kısmına bırakacağım. Hoşça kalın.